Merhaba, minik bir inceleme videosunda beraberiz. Instagram'dan bir takipçim bu kalemi sormuştu. Biliyorsunuz resimle çok alakası yok ama ben kalemleri seviyorum ve böyle farklı, güzel, hoş renkli kalemler almayı da e, seviyorum. O nedenle bunu da almıştım. Şimdi hep beraber nerede nasıl kullanabiliriz bakalım. Bunlar asıl, bunların kullanım amacı e, kitap okurken, ders çalışırken ya da önemli gördüğünüz herhangi bir metni işaretlemek için kullanılır. E, bu Faber-Castell'in dört renkli textliner otuz sekiz pastel diye geçen bir e, işaretleme kalemi. Bu otuz sekiz pastel bunun kodu, dört renk. Bunun altı renk olanı da var e, ayrıca. Açıklamasına baktığımızda klipsli kapak, kapağı kullanılmadığı zamanlarda da kapalı tutun diye bir e, uyarıda bulunulmuş. Malezya e, ve e, Almanya adresleri var. Bu Malezya'da üretilmiş. Merkezi aslında Faber-Castell'in e, Almanya'da. Dediğim gibi dört renk pastel renklerden oluşuyor. Şimdi bu işaret kalemleri çok koyu, genelde fosforludur bilirsiniz. Çok koyu olduğu zaman e, metinleri özellikle ders çalışırken kullanıyorsanız ya da kitap okurken kullanıyorsanız e, çok koyu olması daha sonra tekrar baktığınızda rahatsız edici olabilir. O yüzden bunun pastel olması güzel. Şu şekilde örneğin şöyle bir metin var. Bunu rastgele atık kağıtlarım içinden buldum. Şu şekilde bu pembe rengi, şu sarı rengi, gördüğünüz gibi oldukça şık. Hani geri dönüp bunları okudu, okurken de e, zorluk yaratmaz. Bence işaretleme kalemi olarak ideal bir kalem. Yeşil ve bir de mavisi var bu dörtlü kalemin içinde. Kesik uçlu. Burada yine markası var. Faber castell Textliner Pastel diye geçiyor. Bunu resimlerde kullanabilir misiniz? Gerektiğinde kullanırsınız. Niye kullanmayalım? Mesela bu en son çizdiğim illüstrasyonlardan birisiydi. Bunu bir çocuk kitabı için çalışıyorum. Mesela bunda da şöyle Farklı yerlere. Tabi sırf bunu yapmak için alınmaz belki ama resim yaparken elimizdeki her türlü malzemeyi her şekilde kullanabiliriz. Burada da onu söylemeye çalışıyorum. Şöyle bakın, noktalar, işaretlemeler koyarsak resmimize ayrı bir renk, güzellik, derinlik katabilir. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da sorulmuşken bir de şurada boş bir yerde göstereyim. Renkleri tam olarak algılayabilmeniz için. Özellikle Instagram'dan mesaj e, çok geliyor. E, mesaj olarak Instagram'dan ya da videoların yorum bölümüne herhangi bir talepte bulunduğunuzda her ne olursa olsun e, bir şekilde onun videosunu hazırlamaya çalışıyorum. Yine çekmemi istediğiniz videolar olursa onları da yorum bölümüne yazarsanız ya da Instagram'dan bana mesaj olarak ulaşırsanız onları da çekmeye çalışırım. Bu videomuzda bu kadar. Hepinize bol renkli çalışmalar diliyorum.